Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kuruldu. yüz elli üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle birlikte artık hayatımızda yeni bir başkanlık var arkadaşlar. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı. Bu Kentsel Dönüşüm Başkanlığı ne işe yarar? Detayları nelerdir? Genel müdürlükleri nelerdir? Daire başkanlıkları nelerdir? Bunların görev alanları nelerdir? Ne için kuruldu? Hangi bölümlere bakacaklar? Hepsini detaylı bir şekilde konuşacağız bu videonun içerisinde. Soru potansiyeli gerçekten çok yüksek olan bir alandır. Arkadaşlar Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nı sadece mevzuat üzerinden anlatmayacağım. Bu mevzuatı bakanlık, yani fiilatta Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın bağlı olduğu yer Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı da kendi sitesinde bunu nasıl değerlendiriyor? Bu kurulumu nasıl değerlendiriyor? Görev alanlarına nasıl önemli yerlerine vurgu yapıyor? Hepsini bu videonun içeriğinde slaytlarda hazırladım. Detaylı bir şekilde anlatacağım. İçin gönlü rahat olsun. Hocam kaymakamlık sınavında potansiyel soru mudur? Kesinlikle potansiyel sorudur. Peki hakimlik sınavında biliyorsunuz hakimlik sınavında arkadaşlar beş ortak alan var ders olarak. Anayasa hukuku, idare hukuku, medeni hukuk, medeni usul, İ hukuktur arkadaşlar. İdare hukukun içerisinde soru olma potansiyeli yüksektir. O yüzden özellikle idare hukuku alanından soru gelen bir sınava hazırlanıyorsan hakimlik olabilir, P A E M olabilir, kaymakamlık sınavı olabilir. Odaklan bu, bu videoya, sonuna kadar mutlaka izle. Soru potansiyeli olan yerlere de nokta nokta vurgu yapacağım. Eğer ki Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'ndan bir soru yaparlarsa bu videonun içerisine geleceğini içim gönlüm rahat, yüzde yüz demeyelim, yüzde doksan dokuzda bu söylediklerimizden bir tanesi soru yapılacaktır diyorum. Haydi gelin başlayalım. Ekrandan çıktım. Şimdi arkadaşlar Kentsel Dönüşüm Başkanlığı, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı yüz elli üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle hayatımızda artık yer alıyor. Diyor ki internet sitesinde Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'nın internet sitesinde diyor ki Türkiye'nin yapı stokunun yenilenmesi ve Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı. Hocam kime bağlıymış? Kime bağlıymış? Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı, bağlı faaliyet gösterecek Kentsel Dönüşüm Başkanlığı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla resmen kuruldu. Karar resmi gazetenin bugünkü sayısında yayımlanarak yürürlüğe girdi. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın altında biri Marmara'ya özel olmak üzere üç ayrı genel müdürlük kurulmuştur diyor.
Şimdi arkadaşlar e, rengi değiştiriyorum. Şunu alacağım. Evet, daha güzel duruyor. Devam ediyorum. Yani hocam burada e, neyi anlıyoruz bu bilgilerden? E, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın internet sitesinden aldığım bilgilerden neyi anlıyoruz? Diyor ki üç ayrı genel müdürlük hazırlanmıştır. üç ayrı genel müdürlük oluşturulmuştur. Bu genel müdürlüklerden bir tanesi Marmara'ya özeldir. Peki bu Kentsel Dönüşüm Başkanlığı nereye bağlıdır? Nereye bağlıdır? Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlıdır. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız arkadaşlar Mehmet Özhaseki diyor ki Kentsel Dönüşüm Başkanlığımız ile kentsel dönüşüm çalışmalarımıza çok daha hızlı ve etkin bir şekilde yürüteceğiz. Yeni düzenlemelerle birlikte diyor ülkemizi deprem başta olmak üzere afetlere karşı daha hızlı bir şekilde dirençli hale getireceğiz diyor. Dirençli hale getireceğiz diye vurgu yapıyor kentsel dönüşümle. Türkiye'nin yüzyılına yakışır, sağlam, güvenli, sıfır atık uyumlu, iklim dostu ve mahalle kültürünü yansıtan akıllı şehir teknolojiyle donatılmış geleceğin şehirlerini hep birlikte inşa edeceğiz diye de not düşüyor. Şimdi arkadaşlar bakalım Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'na. Amaç ne? Amaç, amaç arkadaşlar bu bölümün amacı afet riski altın, altındaki alanlar ile bu alanların dışındaki riskli yapıların bulunduğu arsa ve arazilerin kentsel dönüşüm uygulamalarını yürütmek üzere kurulan Kentsel Dönüşüm Başkanlığı teşkilat, görev ve yetki sorumlulukları belirle, belirlemektedir. Maddede arkadaşlar bakan diye geçen yer Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Baka, Bakanı, bakanlık diye geçen yer arkadaşlar Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı olarak karşımıza çıkıyor. Başkanlık dediğimiz yer ise arkadaşlar Kentsel Dönüşüm Başkanlığı ifade ediyor. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Kuruluşu afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanunla ilgili mevzuatlarda bu bölümlerde verilen görevleri yerine getirmek, yetkileri kullanmak. Bak dikkat, burası kesin bir potansiyel soru arkadaşlar. yüzde yüz potansiyel sorudur. Bunu net olarak söylüyorum. Diyor ki arkadaşlar dikkat, kamu tüzel kişiliğine sahip. Ey Kentsel Dönüşüm Başkanlığı. Efendim abi duyuyor musun beni? Ey Kentsel Dönüşüm Başkanlığı duyuyor musun beni? Abi duyuyorum. Sen nereye bağlısın? Nereye? Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlıyım. Tamam, öğrendik. Peki senin kamu tüzel kişiliğin var mı? Ne diyor? Haiz diyor. Yani var diyor. Evet abi benim kamu tüzel kişiliğim var. Ey Kentsel Dönüşüm Başkanlığı sana bir kez daha soruyorum. Senin merkezin nerede? Abi benim merkezim Ankara'da. Bakın arkadaşlar kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm diyorsunuz. Kentsel dönüşüme girmesi gereken en potansiyel il Marmara bölgesi yani İstanbul olarak düşündüğümüzden dolayı Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın da İstanbul'da olduğunu düşünebiliriz merkezinin. Ama merkez neresi arkadaşlar? Başkentimizde.
Aman ha aman, sakın ha sakın düşme. Nerede arkadaşlar? Başkentimizde Ankara'da, Ankara'da, Ankara'da diyoruz. Peki arkadaşlar özel bütçeli mi? Abi özel bütçeliyiz. Peki bakanlığa bağlı mı? Evet, bakanlığa bağlıdan kastım ne? Hangi bakanlıktı? Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlıdır. Hocam burayı hemen bir özetleyelim mi? Hemen özetleyelim. Videonun sonunda da zaten özetleyeceğim. Merkezi neredeydi bunun? Ankara'daydı. Kamu tüzel kişiliği var mıydı? Vardı. Özel bütçeli miydi? Özel bütçeliydi. Peki hangi bakanlığa bağlı olarak kurulmuştu? Cevap ver. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı olarak kurulmuştur diyorum. Peki devam ediyorum. Başkan yardımcıları. Bakalım şimdi bunlara bir tane ne lazım? Ne lazım arkadaşlar bunlara bir tane? Başkan lazım. Başkan. Peki hocam başkanlık getirdik. Birazdan söyleyeceğim başkanın nasıl göreve geldiğini. Son maddede vurgu yapıyor bize. üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine bak diyor. Anlatacağım birazdan. Devam ediyorum. Toparlayacağız. Başkanlığın görevlerini yürütmede başkan yardımcısı olmak üzere başkan tarafından verilen görevleri yapmak ve gerektiğinde başkana vekalet etmek üzere iki tane başkan yardımcısı atanabilir. Kaç tane başkan yardımcısı gelebiliyormuş arkadaşlar? Gelebilir diyor. Kaç tane? İki tane. Peki hizmet birimleri dediğimizde karşımıza ne çıkıyor arkadaşlar? Başkanlığın merkez teşkilatı içerisinde Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü, Marmara Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü, Taşınmaz ve Kaynak Geliştirme Genel Müdürlüğü. Şimdi arkadaşlar Marmara Kentsel Dönüşüm, bunların hepsini ayrı ayrı vurgu yapacağım. Neden vurgu yapacağım? Mevzuatta detaylara girmemiş. İnternet sitesini ziyaret ettim. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın orada bu genel müdürlüklere inanılmaz vurgu yapıyor, inanılmaz önemsiyor. Sınavda da bunu soru olarak karşımıza gelebilir bunun detayları. Gelin bakalım. Riskli Yapılara ait Daire Başkanlığı, İmar Planı Daire Başkanlığı, Yapı ve Proje Dairesi Başkanlığı, İzleme ve Değerlendirme Dairesi Başkanlığı, Strateji ve Finansman, Personel ve Eğitim Dairesi, Destek Hizmetleri Dairesi, Hukuk Müşavirliği, Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği olarak kendi içerisinde daire başkanlıkları mevcuttur. Ama altını çiziyorum. üç genel müdürlük olduğunu adın gibi bil. üç genel müdürlük. Biri Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü, bir diğeri Marmara Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü, bir diğeri Taşınmaz ve Kaynak Geliştirme Genel Müdürlüğü olarak karşımıza çıkıyor. Gel devam ediyorum. Başkanlığın hizmet birimleri görev yetkileri bu bölümde belirtilen faaliyet alanlarına uygun olarak başkanlıkça çıkartılan yönetmelikle düzenlenir. Hocam kim çıkartıyormuş yönetmeliği? Bakanlık dersen diyeceksin ki yemezler. Yemezler. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı diyeceksin. Bu yönetmeliği kim çıkartıyormuş? Kentsel Dönüşüm Başkanlığı çıkartır diyeceksin. Hocam şimdi gelin biraz daha şu detaylara bakalım. üç ayrı genel müdürlük oluşturuldu dedi ya resmi gazete. Eee...
yüz elli üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. üç farklı üç farklı genel müdürlük demişti. Biri Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü, bir diğeri Marmara Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü, bir diğeri Taşınmaz ve Kaynak Geliştirme Genel Müdürlüğü olarak karşımıza çıkıyor. üç ayrı genel müdürlük var. Hocam üç ayrı genel müdürlük kurulmuş. Tamam, bunlar ne işe yap, ne işe yarayacak? İşte bakanlığın sitesinde bunları ayrıntılı olarak vermişler. Şimdi genel müdürlüklerden birincisi Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü, Marmara haricindeki bölgelerde yer alan kentsel dönüşüm çalışmalarına devam edecek. Hocam demek ki Marmara için ayrı bir Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü kurulmuş. Bunun görevi sadece Marmara sınırları içerisinde kalmak. Bir de Marmara'nın dışında çalışacak. Yani tüm ülkeden sorumlu, kentsel dönüşümden sorumlu Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü kurulmuştur. Yani senin bir işin düştü, İstanbul'dasın. Nereye gideceksin? Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü'ne gitmeyeceksin. Marmara Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü'ne gideceksin. Ama Adana'dasın, Diyarbakır'dasın, Hatay'dasın, Malatya'dasın, Hatay, e, Kahramanmaraş'tasın, Gaziantep'tesin. Kentsel dönüşümle ilgili bir yere gideceksin. Genel Müdürlüğe gideceksin. Hangisine gideceksin? Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü'ne gideceksin. Niye? Diyor ki arkadaşlar burada genel müdürlüklerden birincisi olan Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü Marmara haricindeki bölgelerde yer alan kentsel dönüşüm çalışmalarına devam edecektir. İkinci Genel Müdürlük ise sadece Marmara bölgesinin dönüşümünü takip edecektir. Üçüncü Genel Müdürlük ise kaynak temini sağlayacaktır. Yani Taşınmaz ve Kaynak Geliştirme Genel Müdürlüğü kaynak sağlamakla görevli genel müdürlük olarak karşımıza çıkıyor. Yapılan düzenlemelerle kentsel dönüşüm sürecinde Marmara ve Türkiye'nin genelindeki çok daha hızlı bir şekilde devam edeceği belirtiliyor. Özellikle Marmara'daki yapı stokunun fazlalığı göz önünde alındığında afetlere karşı daha dirençli hale gelmesi için kurulan genel müdürlüğün çalışmalarına yeni bir ivme kazandıracağın altı çiziliyor. Kentsel dönüşüme öz kaynak oluşturacak genel müdürlük hangisiydi arkadaşlar? Taşınmaz ve Kaynak Geliştirme Genel Müdürlüğü olarak karşımıza çıkıyordu. Kentsel dönüşüme kaynak oluşturmak için taşınmazları tarama, planlama, değerleme, geliştirme ve arsa üretim çalışmalarını sürdürecek. Ülke genelinde tescil dışı alanları tarayıp tespit edecek ve hazine adına tescilini sağlayacak. Taşınmaz ve Kaynak Geliştirme Genel Müdürlüğü tescil dışı alanları ile hazine taşınmazlarının planlayarak satılması ile kentsel dönüşümün sürecinin finansı, finansına katkıda sağlayacak diyoruz. Şimdi kentsel dönüşüm yeni bir soluk olarak adlandırıyor arkadaşlar bakan. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Mehmet Özhaseki Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın kurulması ile ilgili Sosyal medya hesabında yaptığı değerlendirme şu şekilde. Önemsiyor bunu arkadaşlar. İnanılmaz önemli bir konu zaten. Kentsel dönüşüme yeni bir soluk. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın resmi gazetede bugün yayınlanarak yayın, yayımlanan kararıyla kentsel dönüşüm sürecini hızlandıracak ve güçlendirecek yeni bir yapının düzenlemesi yürürlüğe girmiştir. Bu karara göre Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kurulmuştur. yüz elli üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Kentsel dönüşümün başkanlığı ile kentsel dönüşüm çalışmaları çok daha hızlı bir şekilde yürüyecek. Bununla birlikte Kentsel Dönüşüm Başkanlığımızın bünyesinde Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü, bir diğer arkadaşlar Marmara Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü, bir diğeri Taşınmaz ve Kaynak Geliştirme Genel Müdürlüğü kurulmuştur. Bir genel müdürlüğümüzün sadece Marmara bölgesindeki kentsel dönüşüm sürecini yürütecek. Diğer genel müdürlük ise Marmara dışında kalan yerlerin kentsel dönüşümünü sağlayacak. Taşınmaz ve Kaynak Geliştirme Genel Müdürlüğü ise kaynak sağlayacak, finansmanını sağlayacak, katkı sağlayacak diyoruz. Peki devam ediyorum. Taşra Teşkilatı, Taşra Teşkilatı. Başkanlığın Taşra Teşkilatı her ilde kurulan doğrudan merkeze bağlı kentsel dönüşüm müdürlüklerinden oluşur. Kentsel dönüşüm müdürlüklerinin çalışma usul ve esasları başkanlık tarafından çıkartılan yönetmelikle düzenlenir. Hocam çalışma ve usul esaslar kim tarafından düzenleniyor? Sınavda sana diyecekler ki bakan tarafından, bakanlık tarafından. Sen diyeceksin ki yemezler. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı tarafından çıkartılacak yönetmelikle düzenlenir diyeceğiz. Şirket kurulması arkadaşlar, bu da e, karşınıza bir seçenekte soru olarak gelebilir veya da bir tik olarak verilebilir. Nedir hocam? Başkanlık Cumhurbaşkanı kararı ile, kimin kararı hocam? Bu da potansiyel sorudur. Cumhurbaşkanı kararı ile şirket kurabilir veya da kurulmuş olan şirkete ortak olabilir. Hocam bunu biraz türetelim. Şimdi kentsel dönüşüm, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kimin kararı ile şirket kurabilir veya da kurulmuş olan şirkete ortak olabilir? Cumhurbaşkanının kararı ile. E, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığının kararı ile sadece şirket kurabilir dersek hatalı olacaktır. Veya da sadece kurulmuş olan şirkete ortak olabilir dersek hatalı olabilir, hatalı olur. Neden? Çünkü veya demiş. Yani seçimlik bir hak tanımış. Diyor ki ey Kentsel Dönüşüm Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığının kararıyla ister bir şirket kurabilirsin, istersen de kurulmuş olan şirkete ortak olabilirsin diyor. Peki devam ediyorum. Burada kitaba atıf yapacağım arkadaşlar. üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde yer alan üst kademe kamu yöneticileri ile kamu kurum ve kuruluşlarının atama usullerinin daire başkanlığı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin Ek bir sayılı cetvelde Kentsel Dönüşüm Başkanı ve Kentsel Dönüşüm Başkan Yardımcıları satırı eklenmiştir diyor. Kaç tane başkan yardımcısından biz bahsetmiştik arkadaşlar? Kaç başkan yardımcısından bahsetmiştik? İki tane başkan yardımcısı görevlendirilebilirdi, atanabilirdi. Şimdi şuradan ekrandan çıktım. Arkadaşlar e, Görev Kaymakamlık Mevzuat kitabının üçüncü cildi. Tamam. üçüncü cildinde yer alan Türkiye'de mahalli idare ve Türkiye'nin idari yapısı sayfa bin yüz otuz üç bölüm olarak da elli dörtte yer alan kısım. Şimdi burada diyor ki kanun koyucu, ekrana tekrar geldim. Diyor ki bu kentsel dönüşüm başkanı ile kentsel dönüşüm başkan yardımcısı bir sayılı cetvele ekledik diyor. Bir sayılı nereye eklemiş hocam bu kişileri, bu makamları? Bir sayılı cetvele ekledik diyor. Hocam bir sayılı cetvele ekledik derken neyi kastediyor? Yani bu kişiler nasıl atanacak bu makamlara? Nasıl gelecek? İşte onun cevabında bölüm elli dörtte yer alan Bölüm elli dörtte yer alan üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi cevap veriyor bize. Diyor ki bir sayılı cetvelde yer alan kadro, pozisyon ve görevlere Cumhurbaşkanlığının kararıyla atanır. İki, say- iki sayılı cetvelde yer alan kadro, pozisyon ve görevlere Cumhurbaşkanlığının onayıyla atanır. Yani sana şöyle bir soru gelse, sen resmi gazeteyi okudun ama bu detay yok. İşte bu detayı çözebilmek için üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine gidebilmen lazım. Ne diyor burada? Kentsel Dönüşüm Başkanı, Kentsel Dönüşüm Başkan Yardımcısı bir sayılı cetvelde yer alır. Bir sayılı cetvelde yer alırsa hemen bakıyoruz, diyoruz ki ey üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, bir sayılı cetveldeki kadrolar, pozisyonlar nasıl atanıyordu? Cumhurbaşkanının kararıyla efendim. Cumhurbaşkanının kararıyla. İki sayılı da yer alsaydı Cumhurbaşkanının onayıyla. Cumhurbaşkanının onayıyla. Şimdi Kentsel Dönüşüm Başkanı nasıl atanır dediğimizde cevap ne olacak? Cumhurbaşkanı kararıyla. Kentsel Dönüşüm Başkan Yardımcıları nasıl atanır de-, de-, dediğimizde arkadaşlar ne diyeceksin? Cumhurbaşkanının kararıyla atanır diyeceksin. Anlaşıldı mı? Var mı bir problem buraya kadar? Yok. İşte biz bu cetvelleri de arkadaşlar bu şekilde kitapta zaten yer vermiştik. Çok güzel, kalemi de düşürdüm. Şimdi arkadaşlar özetlemek gerekirse hızlı bir şekilde özetleyeceğim. Yukarıya çıkıyorum. Lütfen odaklan. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kuruldu. Hayırlı uğurlu olsun. yüz elli üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle birlikte hayatımıza geldi. Şimdi nereye bağlı? Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlıdır. Merkezi neresidir arkadaşlar? Ankara'dır. Merkezi Ankara'dır. Kaç tane genel müdürlük kurulmuştu? Kaç tane genel müdürlük kurulmuştu? üç tane genel müdürlük kurulmuştu. Hay, nelerdi hocam bu genel müdürlükler? Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü, Marmara Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü, Taşınmaz ve Kaynak Geliştirme Genel Müdürlüğü olarak karşımıza çıkmaktaydı. Peki arkadaşlar, Marmara Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü sadece Marmara ile ilgili, Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü ise Marmara dışındaki kentsel dönüşümle ilgiliydi. Peki bunlara kaynak sağlayan kimdi? Taşınmaz ve Kaynak Geliştirme Genel Müdürlüğü olarak karşımıza çıkmaktaydı. Peki kentsel dönüşüm, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın bir E, kamu tüzel kişiliği var mıydı? Vardı. Özel bütçeli miydi? Evet, özel bütçeliydi. Hangi bakanlığa bağlıydı? Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlıydı. Anlaşıldı mı? Görev, şekil, usulle ilgili düzenleme bir yönetmelik çıkıyordu. Onu kim çıkartıyordu? Onu da başkanlık çıkartıyordu diyorduk. Peki e, başkanlık yani Kentsel Dönüşüm Başkanlığı bir şirkete şirket kurabiliyor mu? Kurabiliyor hocam. Bir şirkete ortak olabiliyor mu? Olabiliyor. Ama kimin kararıyla olabiliyor? Cumhurbaşkanının kararıyla olabiliyor. Peki Kentsel Dönüşüm Başkan Yardımcısı kaç kişi olabiliyordu arkadaşlar? İki kişi olabiliyordu. Kentsel Dönüşüm Başkanı da Kentsel Dönüşüm Başkan Yardımcıları da nasıl atanıyordu? Cumhurbaşkanı kararıyla atanıyordu. Hocam bunu nereden anlıyoruz Cumhurbaşkanı kararıyla atandığını? Diyor ki kanun koyucu resmi gazetede, ey diyor Kentsel Dönüşüm Başkanı, ey Kentsel Dönüşüm Başkan Yardımcıları, siz diyor üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin bir sayılı cetvelinde yer alıyorsunuz diyor. Buradan yola çıkarak da Cumhurbaşkanı kararıyla atandığını ne yapıyoruz? Söylemiş oluyoruz. Tekrar ekrandan çıktım, söylemedik bir şey kalmasın diyorum. Ee, evet baktık arkadaşlar, şirketin kurulmasını söyledik. Ee, usul, çalışma usul ve esasları başkanlığın tarafından çıkacak yönetmelikle düzenleneceğini belirttik arkadaşlar. Ee, Kentsel Dönüşüm Başkanı ve Kentsel Dönüşüm Başkan Yardımcılarını da söylemiş olduk. Evet dostlar, kendinize iyi bakın, hoş olun, hoşça kalın. Ee, kaymakamlık sınavı yaklaşıyor, hakimlik sınavı yaklaşıyor. Kaymakamlık sınavında özellikle vurgulamam gereken yerlerden bir tanesi arkadaşlar, bu tarz çektiğimiz e, mevzuat videolarını mutlaka ve mutlaka izleyin. Ayrıca Ayrıca görev kaymakamlık mevzuat konu anlatımlı kitap üç cilt, o mevzuat okuması kitapları mutlaka bitmeli. Ardından da arkadaşlar mevzuat soru bankası kitabının da sorularının canına okunmalı. Mevzuat Soru Bankası kitabının sorularının da tamamı günceldir, tamamı çözümlüdür. Tamam. Kendinize iyi bakın, hoş olun, hoşça kalın. Her neredeyseniz size selam olsun. Kanala abone değilsen abone ol, bildirimleri aç, videoyu beğenmediysen beğenmeyi de unutma. Ee, bildirimleri açtığında videolar yüklenir yüklenmez sana bildirim gelsin. Hoşça kal.